Samanyolu Avrupa Haber'den mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Avrupa'nın gündemiyle karşınızdayız. 11 Eylül terör saldırılarının 10. yıl dönümünde Almanya'da da anma törenleri düzenleniyor. Başkent Berlin'de bulunan Amerikan Kilisesi'nde düzenlenen törenlere Cumhurbaşkanı Wulff ve Berlin Belediye Başkanı Wowereit katıldı.
İkiz Kulelere yapılan terör saldırısının 10. yıl dönümünde Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya genelinde saldırının gerçekleştiği saat olan 14.46'da ilan ettiği bir dakikalık saygı duruşuna Berlin'de Almanya'nın önde gelen isimleri de katıldı. Anma törenlerine Cumhurbaşkanı Christian Wulff, Berlin Belediye Başkanı Klaus Wowereit ve Amerikan Büyükelçisi Philip de Murphy katıldı.
Das war die wichtigste und größte Entscheidung in meiner 5-jährigen Amtszeit.
Başbakan Angela Merkel ise geçtiğimiz hafta ölen babasının cenaze töreni nedeniyle törene katılamadı.
Lange habe ich
Törenler Amerikan Kilisesi'nde saldırılarda hayatını kaybedenlerin anıldığı ve 3 din temsilcilerinin de katıldığı programla başladı. Saygı duruşunun yapıldığı Berlin Belediye Merkez Binası'nda konuşmalar yapıldı ve mektuplar okundu. Törenlerin üçüncü durağı ise Berlin Dom Kilisesi oldu. Anma törenleri Brandenburg Kapısı'nda Barış Yolunda Dinler İnisiyatifi tarafından 2 yıldır hazırlanan geniş çaplı programla devam etti.
İngiltere Dışişleri Bakanı Hague, Avrupa Birliği ile olan bağlarını gevşetmesinin ülkesi adına daha faydalı olabileceğini söyledi. Hague, Euro'da olduğu gibi bazı konularda Avrupa Birliği'nden ayrı kalmanın avantajlı olabileceğini savundu.
Times gazetesine verdiği demeçte Dışişleri Bakanı William Hague, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nin ortak para birimi euroyu kullanmamakla doğru bir karar verdiğini, daha farklı konularda da Avrupa Birliği'nden uzak durmanın doğru olacağını söyledi. Hükümet ortağı liberal demokratların kendilerinden bu konuda farklı düşündüğünü ve bu sebeple Avrupa Birliği konusunda rahat hareket edemediklerini de sözlerine ekleyen Muhafazakar Partili Dışişleri Bakanı, liberal demokratlarla bu konuda uzlaşmanın gerekli olduğuna vurgu yaptı.
Moving on and coming together in a new way to.
İngiltere Başbakanı David Cameron, Yunanistan'a verilecek ikinci kurtarma paketi konusunda bu ülkeye verecekleri bir kuruş dahi olmadığını söylemiş ve çok şükür İngiltere Euro para birimine dahil değil diyerek Avrupa Birliği'nin ortak para birimi projesini eleştirmişti. Öte yandan 100 binin üzerinde İngiliz vatandaşı Başbakanlığa dilekçe vererek Avrupa Birliği'ne üyelikten çıkıp çıkmama konusunda referandum talep etti. Halkın talep ettiği herhangi bir konunun İngiliz parlamentosunda tartışılmaya açılması için en az 100 bin dilekçe verilmesi gerekiyor.
1973 yılında Avrupa Birliği'ne üye olan İngiltere, Danimarka ve İsveç gibi diğer bazı üye ülkelerle birlikte para birimini korumuş, Avrupa Birliği'nin ortak para birimi euroya geçmemişti.
Yunanistan'ın iflastan kurtulma umutları her geçen gün azalıyor. Yolsuzluk, vergi kaçakçılığı ve haksız kazancın kol gezdiği ülkede hükümet ülkeyi krizden kurtaracak reformları hayata geçiremiyor.
Yunanistan'da Başbakan Yorgo Papandreou ve Maliye Bakanı Venizelos kürsülerden sert reformlar yapacaklarını duyurmaya devam ediyor. Fakat özellikle Avrupa Merkez Bankası, IMF ve Avrupa Birliği tarafından beklenen adımlar bir türlü atılmıyor. Ülkeyi içine düştüğü borç batağından kurtarmakta kararlı olan üçlüyle ülkede dinmek bilmeyen protestolara boyun eğen hükümet arasındaki çatlak her geçen gün derinleşiyor.
Να μείνουμε στο ευρώ.
Ülkeyi krizden çıkışın yollarını memurların sayısını azaltmak, özelleştirme, rekabetin artırılması ve vergi kaçakçılarıyla yolsuzlukların önüne geçilmesi olarak gösteren üçlüye istatistikler de hak veriyor. Avrupa nüfusuna oranla en fazla memur çalıştıran ülkelerin başında gelen Yunanistan'da memur maaşları da çok yüksek. Aynı memurların Avrupa'da yolsuzluk ve verimsiz çalışmada ilk sırada olması Avrupa Birliği ülkelerinin başlıca şikayeti. Baskıyı artıran üçlüye karşın ülkede protestoları hiç dinmeyen vatandaşların her kesintide Atina sokaklarının altını üstüne getirmesi ve hükümetin oy kaybetmekten korktuğu için gerekli kararlılığı göstermemesi uzmanlara göre iflası Yunanistan için kaçınılmaz kılıyor.
Belçika'da Müslüman nüfusun yoğun olarak yaşadığı Gent Belediyesi yaklaşan Kurban Bayramı'nda kurbanları şoklama kararı alarak Müslümanların tepkisini çekti.
Yaklaşık 40 bin Müslümanın yaşadığı Gent şehrinde belediye yönetimi Müslüman toplumu temsilcilerinin tüm itirazlarına rağmen Kurban Bayramı'nda şoklama usulü kesim kararı aldı. Konuyla ilgili Müslüman toplum temsilcileriyle defalarca görüştüğü öğrenilen belediye yetkililerinin tüm itirazlara karşın bu yöndeki bir kararı dayatması şehirde yaşayan Müslümanların tepkisini çekti. Gent'in önde gelen sivil toplum derneklerinden Özdernekler Birliği Başkanı Ceylan Kara, belediyenin kararla Müslüman toplumunu hiçe saydığını söyledi. Kara, şoklu kurban kesen olursa önümüzdeki yıllarda bunu Müslümanların karşısına çıkarıp böyle de oluyormuş diyecekler sözleriyle belediyeyi eleştirdi.
Flaman Bölgesi Milletvekili Veli Yüksel de kararın bir caydırma politikasının ürünü olduğunu aktardı. Gent Belediyesi'nin Müslümanlara sahip çıkması yerine dini bayramlarında zor durumda bırakacak bir karar almasını da anlayamadığını sözlerine ekledi. Belçika İslam Federasyonu Başkanı Zeki Bayraktar ise Zaman Gazetesi'ne yaptığı açıklamada belediyenin Müslümanlar yerine hayvan koruma derneklerini dinlediğini söyledi. Müslüman Temsil Kurumu Başkanı Şemsettin Uğurlu da geçen yıl Anvers Belediyesi'nin benzer bir uygulama için karar aldığını ancak Müslümanların tepkisi sonucunda uygulanmadığını aktardı. Diğer taraftan Gent Belediyesi Belediye Başkan Yardımcısı Resul Tapmaz yaptığı açıklamada Kurban Bayramı'nda vatandaşların kurbanlarını eskisi gibi kesebileceğini fakat arzu edenlerin de şoklama yolunu kullanabileceğini ve bir zorlamanın olmadığını söyleyerek kararı savundu.
Göçmenlere karşı sert uygulamaları, sınır kontrolleri ve ülkede yükselen aşırı sağcılık akımları ile Avrupa'nın gündeminden düşmeyen Danimarka 15 Eylül'de seçime gidiyor. Seçimlerde Türk adaylar da yarışacak.
Kasım 2007'de yapılan seçimlerde Sosyal Demokrat Parti'den milletvekili seçilen ve Danimarka'nın ilk göçmen kökenli milletvekili olarak tarihe geçen Yıldız Akdoğan, 15 Eylül'de yapılacak seçimde yeniden seçilmek için etkin bir kampanya yürütüyor. Mecliste 4 yılı geride bırakan Yıldız Akdoğan, oy hakkı bulunan Danimarka vatandaşı Türklerin demokratik haklarını mutlaka kullanmaları gerektiğini belirtiyor. Son dönemde çeşitli konularla Avrupa gündeminde sıkça tartışma konusu olan Danimarka'da seçimlerin yabancılar için de büyük önem taşıdığını belirten Sosyal Demokrat Partili Akdoğan, oyumuzu kullanıp iktidarı belirleyelim çağrısında bulundu. Yıldız Akdoğan uzun yıllar sonra seçimin ana gündeminin yabancılar olmamasından dolayı mutlu olduğunu ifade ediyor. Ülkenin gerçek sorunu olan ekonomi, istihdam ve büyüme seçimin ana gündemi olarak ön plana çıkıyor. Bu seçimin Danimarka için önemli olduğu gibi yabancılar için de büyük önem taşıdığını belirten Yıldız Akdoğan, 10 yıllık dönemde sert yabancılar yasası tam 19 kez değiştirildi diyerek ülkede dinmek bilmeyen göçmen tartışmalarına dikkat çekiyor.
Amsterdam Rai Fuar Merkezi'nde yapılan IBC 2011 fuarında Türk firmaları göz doldurdu. 148 ülkeden 1750'den fazla firma yayıncılık ve iletişim teknolojisi alanında yeni ürün ve hizmetlerini tanıttılar.
Fuarda Türkiye'yi temsil eden firmaların başında TürkSat geldi. Durmuş Oktay'ın müdürlüğünü yaptığı Pulse firması, Sadri Altınoğlu'nun temsil ettiği 3G Signaling ve Vestel firması da fuarda standlarıyla göz doldurdular.
Türkiye'nin tek uydu ve kablo televizyon operatörü olan TürkSat AŞ IBC 2011 fuarında uydu haberleşme hizmetleriyle birlikte Uydunet Sky ve TürkSat Globe markalarını tanıttı. TürkSat Genel Müdür Yardımcısı Nihat Oktay, 3. defa katıldıkları fuarda pazara daha iyi hitap edebilmek ve yeni ürünlerin gelişmesini sağlamak için yeni uydulara yatırım yaptıklarını söyledi. 3G Signal Engle Pulse şirketlerinin müdürleri Sadri Altınok ve Durmuş Oktay da fuara katılımdan memnun olduklarını söylediler.
İngiltere'nin başkenti Londra'nın turistik mekanlarında yeteneklerini sergileyen sokak ressamları dünyaca ünlü Trafalgar Meydanı'na Türk bayrağını çizdiler.
İngiltere'nin önemli müzelerinden National Gallery'nin karşısında bulunan ünlü Trafalgar Meydanı'nı sokak ressamlarının renkli tebeşirlerle yerlere çizdikleri resimler süslüyor. Meydanı süsleyen yer resimleri arasında ay yıldızlı Türk bayrağı da bulunuyor. Birbirinden ilginç ve renkli kostümlerle gösteriler yapan sokak sanatçılarının yeteneklerini sergilediği meydanda ayrıca Londra'da yapılacak olan 2012 Olimpiyat oyunlarına kalan süreyi gösteren büyük bir saat kuruldu. Meydanı dolduran turistlerin ilgi gösterdiği diğer bir yer de Fransız Ulusal Bilim Merkezi'nde çalışan ünlü botanikçi Patrick Blanc'ın geliştirdiği toprağa gereksinim olmadan dikey bir şekilde büyüyen bitkilerden oluşan dikey bahçe. İki büyük havuzla süslü olan Trafalgar Meydanı dünyanın en ünlü meydanları arasında yer alıyor. Meydan adını İngiliz donanmasının Fransız ve İspanyol donanmalarının yendiği Trafalgar Savaşı'ndan alıyor.
Avrupa'nın gündemini Samanyolu Avrupa Haber'de izlediniz. Bu haberlere ve daha fazlasına www.samanyoluhaber.eu adresinden, bizlere ise haber@samanyolutv.eu adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın akşam yine aynı saatte birlikte olmak dileğiyle iyi seyirler.